Kardeşlerim, Allah Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi sizlerin üzerine olsun. Bugün kanalımızda çok güzel bir dua, çok güzel bir sohbet var. Rabbimiz Teala'nın doksan dokuz ismi var. Biz bunlara Esmaül Hüsna diyoruz. Bu doksan dokuz ismi işte Allah, Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddus, El-Selam, El-Mu'min, El-Muheymin gibi esmalar var. Her birinin o kadar güzel faydaları var ki arkadaşlar, anlatmakla bitmez, saymakla bitmez. Böyle güzellikler var bu Esma-ül Hüsna'da. Ben şimdi size özellikle bugün Rabbimizin Ya Allah Celle Celaluhu zikrinin ne kadar faydalı olduğunu anlatacağım. Ne faydaları olduğunu da ayrıca anlatacağım. Allah, Allah, Allah diye zikretmenin faydalarını göreceğiz inşallah bu dersimizde. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün dersimiz Ya Allah Celle Celaluhu. Yorumlara şöyle birer tane Ya Allah Celle Celaluhu yazalım inşallah arkadaşlar, bereket olsun. Tamam mı? Ben de size bu esmanın faydalarını anlatayım. Kardeşlerimiz dinlesinler. İnşallah her gün bu esmayı böyle zikretmenizin size çok ciddi manada faydası olacak arkadaşlar. Çok ciddi manada faydaları var. Allah, Allah diyerek yardım isteme, aman, medet dileme, Rabbimizden eman dileme gibi anlamları var. Allah Celle Celaluhu. Allah kelimesi Allah Teala Rabbimizin isimlerinin en kapsamlı olanı arkadaşlar. Allah ismi ilah manası vardır. Allah ve doksan dokuz ismin hepsini kapsadığı ifade edilir Allah isminin değerli arkadaşlar. Kişiye Cenab-ı Hakk'ın ilham yoluyla telkin etmesi şekliyle yapılan bir zikirdir Allah esması. Ee, daha çok bu esmayı böyle tarikat derslerinde, tasavvufi dersler var ya, oralarda o, o tarz insana Allah, Allah, Allah diye zikrederler değerli kardeşler. E, Hu esması vardır bir de. E, yüksek makamlara erişmek için, ondan sonra e, dua kapılarının açılması için, maneviyatımızın güçlenmesi için okuyabileceğimiz harika bir isimdir. Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu. Arkadaşlar, ibadetlerinden tat almak isteyen, maneviyatının güçlenmesini isteyen, Dua ve dileklerinin Rabbimiz Teala'nın katında icabet bulmasını isteyen kardeşlerimiz bu zikirle inşallah meşgul olsunlar. Allah Celle Celaluhu, Allah Celle Celaluhu diye böyle tabi zikrederken her birinde Celle Celaluhu demeyiz. Allah, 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 Allah zikrederiz. En sonunda Celle Celaluhu, Celle Şanuhu deriz, tamam mı? Bunu da ihmal etmeyin. Allah ismine ya Allah, Yahu, ya Allah, Yahu, ya Allah, Yahu. Bu da başka bir formüldür mesela arkadaşlar. Ya Allah, Yahu diye kardeşlerim her gün bin defa bu zikre devam ederse bir Müslüman, Allahu Teala o kişiyi kemaliyle rızıklandırır. Allah o kişi için dua kapılarını, rahmet kapılarını açar. Ve bakınız, Allah Teala bir kuluna rahmet kapılarını açarsa arkadaşlar, o kişinin dualarını kabul eder. O kişinin dileklerini Rabbimiz Teala kabul eder. Mesela bir hastalığı olan kişi diyor, bir kap suyun içerisine yetmiş tane Allah, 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 Allah diye zikretse, yetmiş tane hu dese, en son zikretme işi bittikten sonra da hu dese arkadaşlar, ondan sonra bunu kendisi hastaysa kendisi, bir hastanın niyetine okuduysa o hasta kimse eğer o içerse Allah'ın izniyle arkadaşlar o hasta şifa bulur diyor. Dualarımızdan önce, namazlarımızdan önce, ibadetlerimizden önce bu ismi, Allah ismini biraz zikretsek bizim için e, o ibadetlerimizden tat almamız noktasında, o ibadetlerimizin kabul olması noktasında muazzam faydaları vardır. Yine bu noktada fayda göreceğinizi de ifade etmiş olayım değerli kardeşlerim. Allahu Teala mübarek Esmaül Hüsna'sının hatırına, o Esmaül Hüsna dediğimiz doksan dokuz ismini kapsayan en büyük isimlerinden bir tanesi. Allah, lafza-i celil derler buna. Bu lafz-ı celilin hatırına Allah'ım sizlerin dualarını kabul eylesin. Amin. Allah'ım günahlarınızı affeylesin. Amin. Darlarda, zorlarda, sıkıntılarda olan kardeşlerime Allah yardım eylesin. Amin. Allah'ım rızasından ayırmasın. Amin. Allah'ım ölmüşlerimize rahmet eylesin. Amin. Allah'ım borçtan, dertten bizleri kurtarsın. Amin. Nazarlardan, sihirlerden, büyülerden, musallatlardan Allah'ım bizleri hifz-ı himaye eylesin. Allah'ım kem gözlerden korusun. Amin. Ya Rabbel alemin. Amin.
Arkadaşlar, anlattıklarımı faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara inşallah birer tane Allah ismini yazalım değerli dostlar. Ee, hep beraber zikredelim, sevabına nail olalım. Yeni bir sohbette görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.